Evet, yeni bir günden günaydın. Bugünkü yolculuğumuz direkt Rumkale cam terastan başlıyor. Şimdi biraz sonra cam terası çıkacağız ve ayaklarımızın altında Dicle Fırat Nehri'nin geçtiği yer, böyle yukarıdan o iki meşhur nehre bakacağız. Burası çok tarihi eski bir yerleşim yeri. Daha çok böyle Ermenilerin yaşadığı bir yermiş burası. Fakat zaman içerisinde Türkleşmiş. Aynı gel sen de. Evet, böyle yavaş yavaş Rumkale'ye çıktık. Evet, Rumkale cam teras. Oy oy oy, aşağıda harika. Buradan sonra şeye gideceğiz. Tekne turuna gideceğiz. Evet, Rumkale ayaklarımızın altında. Ne kadar şirin, ne kadar güzel bir yermiş burası öyle. Çok güzel. Sen geç kameraya. Rumkale'deyiz. Rumkale. <laughs> Ho. <laughs> Şuradan mı yürüsek ya? Burası daha mı sağlam?
Sıkıntı yok.
<laughs> Evet, Fırat çok güzel bir şekilde akıyor. Şu karşı taraf, karşı alanda Rumkale denilen yer. Zeugma Antik Kenti'nin bulunduğu yer burası aynı zamanda. Evet, tam karşıdaki alan Rumkale.
Karşı taraf Rumkale.
Ve şu anda burası Birecik Barajı'nın olduğu yer.
İşte o Zeugma ve Halfeti baraj yapılınca Birecik Barajı sular altında kalıyor. Şu an bunun altı şehir. Suların altı.
Evet, Zeugma ve Halfeti'nin izleri şu an sular altında.
O cami olan yer.
Tamam, video çekiyorum şu anda.
Talip, Talip. Evet arkadaşlar.
Fırat Nehri ayaklarımızın altında.
Fotoğraf çekenler gelebilir. Hadi gidiyoruz.
Kolay gelsin, merhabalar. <laughs> Evet, biraz sonra Halfeti turu yapacağız, tekne turu yapacağız. Hı. Geç oraya. Yani geç.
Güzel bir hatıra kalsın. Bir de fotoğraf çekelim seni. Şimdi güzel bir tekne ile Batık şehir Halfeti'ye gideceğiz. Evet, aynı zamanda Zeugma ve Halfeti'nin bu sular altında Rumkale tam karşımızda şu anda.
Buralar içerisi hepsi oda oda yani kaptan bölümünden isteyebilirsiniz.
Evet, Birecik Barajı'ndan sonra sular altında kalan köyler, Halfeti, Zeugma'yı şu an geziyoruz. Şu an karşıdaki köyün camisi bakın suyun altında kalmış vaziyette. Buradaki bütün yerleşim yerleri boşaltılmış. Herhangi bir yaşam yok. Sadece turistik amacıyla kullanılan kafeler var. Bir de az önce geçtiğimiz mağara evlerde yaşlı bir çift tekrar geriye dönmüş. Tekrar şu an orada yaşıyor.
Minareyi göreceksiniz. Geçmiştir. İçinde iki tane kilisesi, bir tane manastırı bulunmaktadır. Sol tarafımızda ağaçlı alanları göreceksiniz. Buralar çay bahçesi. Piknik alanları olaraktan gelen gruplar.
Evet, bu mağaralarda manastır için kullanılmış. Şu sol taraftaki köy zamanında Ermeni köyüymüş. Fakat daha sonra Müslümanlar tarafından ele geçirilmiş ve onlar kullanmaya başlamışlar. Ama şu anda şurasında yaşayan var galiba. Perde falan gözüküyor. Yaşamın olmadığı bir köy. Terk edilmiş bir köy.
Şu an şehir bunun altı şehir, cami, şehir.
Evet, şu an batık şehir, batık köy. Hadi gel yanıma. Çok güzel bir yere geldik. Ya ne kadar güzel bir yer burası. Yani Fırat çok güzel yaşam kentleri kurmuş aslında. Ama şu an hepsi suyun altında kalıyor.
Rumkale'de kayanın yanına bir mağara çarpıldığı yer.
Evet, siyah gülleriyle meşhur olan Halfeti şehrindeyiz. Evet, şöyle çok şirin bir konuma gelmiş, kurulmuş Halfeti. Böyle harika bir konumu, merkezi var.
Geçebilir miyim? Nerede yapıyoruz?
Röportaj mı yapıyorsun abi?
Noktamıza doğru bakarsanız görebilirsiniz. Halfeti'nin karşıdan sol tarafında yine Ulu Camisi'ni göreceksiniz efendim.
Evet, neredeyiz biliyor musunuz? Bakın Halfeti şehrine geldik. Birecik Barajı'nın altında kalan güzel şehir. Ve siyah gülleriyle meşhur olan şehir.
Burası eski Halfeti işte.
Evet, burada küçük bir mesire alanı yapılmış. Gözleme yiyip çay içebiliyorsunuz, kahve içebiliyorsunuz, alışveriş yapabiliyorsunuz. Eskiden insanların yaşadığı mağara evler bunlar. Ama şu an burada yaşam olmadığı için hepsi çökme aşamasında. Yani terk edilmiş boş yerler. Ayağa kalk, ayağa kalk. Kalk ayağa. Ayağa kalk, ayağa kalk. Evet, şu anda Karakuş Tümülüsü'ne geldik. Kommagene Uygarlığı'nın 4 tane kadın sultanı, kraliçesi burada yatıyor. Nemrut da tam sağ tarafta bulunuyor. Bakın şu uç nokta Nemrut. Burası da Karakuş Tümülüsü.
Noktadan bir tanesi burası. Burası Karakuş Tümülüsü. Karakuş Tümülüsü denmesinin sebebi bu kartal benzetmesinden dolayı. Sütunun boyu ortalama 7-7,5 metre boyunda. Buraya Antiochos eşi ve çocukları için yaptırdı. 12 sütun vardı daha önce. 8 tanesi kayboldu, 4 tanesi kaldı. Kartal gökyüzünün gücünü, arka tarafta göreceğimiz aslan ve boğa da yeryüzünün gücünü gösterir. Sağ tarafımızda görünen Apollo güneş tanrısına yapılan sütundur.
Bunun altında Antiochos'un hanım ve çocuklarının yattığını inanılır. Kartal, boğa, aslan ve güneş tanrısı buraya yapmıştır Antiochos. Daha sonra da şimdi birazdan Nemrut'a Antiochos'un mezarına gideceğiz. Şimdi fotoğraf almak isteyenler
Telafiden koymuş. Rahman Suresi.
Rahman suresinden. Çikolatamız da var hadi.
Evet, burası da Karakuş Tümülüsü. Karakuş Tümülüsü Kommagene Kralı 2. Mitridates'in annesi İsias ve kız kardeşi için yaptırmış olduğu tümülüs mezarlık. Genelde Kommagene uygarlığının kadınlarının yattığı yer olarak bilinen nokta burası. Evet, şu anda Cendere Deresi burası ve Cendere'nin meşhur taş köprüsü.
Ne bileyim hangi şu yanda.
Oh, soluk soluğa kaldık. Evet, Nemrut'a tırmanışımız başladı. Şu tam tepeye çıkacağız. Şöyle bir kuş bakışı manzarası var. Mükemmel. Evet, Nemrut Dağı'na çıkıyoruz. Burada basamak var. Sayısını fazla bilmiyorum ama belki 500'e yakın bir basamak var galiba. Şöyle nereden geldiğimiz yer bakın. Soluk soluğa kalıyor insanlar. Doğu terasına geldik. Ve sonunda Nemrut Dağı'nın zirvesine çıktık. Ah, inanın muhteşem bir manzara var burada ya. Reis. Evet, şu anda da batı terasına geldik ve insanlar burada gün batımını izliyor.
Uğur böceği mi?
Bakayım. Kanka sakın bozma. Sakın bozma.
Kapatıyorum orası.
Bakın burası Nemrut Dağı ve Nemrut Dağı'nın eteklerinde çöplerimiz. Şimdi Türk milletinin genel özelliği bu. Kızacaksınız ama çöpümüzü aşağı götürüp atmak yerine buraya doğaya çok rahat bir şekilde bırakıyoruz. Doğaya saygısı olmayan bir toplumuz ya. Bakın burası Nemrut Dağı ve çöpler. Türk insanın çöpleri. Doğasına saygısı olmayan bir toplumuz.
Siz düzgün bakamadınız, gezemediniz.
Evet, Adıyaman'a özgü soğuk, yoğurtlu, nohutlu bir çorba. Bak ismini ben de bilmiyorum ama tadı çok güzel ya. Enfes bir tarif olmuş bu. Evet, Adıyaman'ımızda çok güzel bir yemek geldi. Ne yemeği bu? Böyle özgü bir yemek geldi içine. Nohut mu var bunun? Burada çiğ köftemiz var. Evet, yemeğimizin adı Sultan Kebabıymış. Böyle gözüküyor. Bir bakalım nasıl bir şey. İçinde et var, patates var, mercimek var, bezelye var. Böyle güzel bir yemeğe benziyor. Evet, Atatürk Barajı'nda böyle doğal bir nar su içeceğini içiyoruz. Mükemmel bir tadı var. Evet, 60 lira vererek iki tane güzel lezzetli bir nar suyu içtik. Burası Atatürk Barajı ve Türkiye'nin aynı zamanda da Avrupa'nın en büyük barajı. Gerçekten görüntüsü çok çok güzel. Çok güzel yapılmış. Şöyle göstereyim size bakın. Şunu görebiliyor musun şu güzelliği? Harika. Oo, evet. Gezmeye devam ediyoruz. Dünya Kazan Biz Kepçe şu anda Atatürk Barajı'nda. Masmavi sızıyor. Orada okul mu var orada?
He.
Ha, çekiyoruz zaten. Gözükmüyorsun. Neredesin? Vallahi burada böyle kuş olup uçmak geliyor herhalde. Yani şuna bir manzara bakar mısın? Çok güzel bir görüntüsü var ya.